Bir dört, iki kaşık, üç fincan su. Sıvılarla problem çözmek çok da cool. Ölçüyoruz dikkatlice, buluyoruz sonucu. Hadi çocuklar başlayalım şimdi bulmacayı. Bir sürahi dolusu su, dört bardak eder. İki bardak içsem kaç kalır neler neler. Bir tencere çorba, beş kepçe dolusu, iki kepçeyi annem aldı. Geriye ne kalır kuşkusuz. Topla kaşıkları, çıkar bardakları, sıvı problemleri çözerken tut akılları, say say ölç, düşün bir yol. Her soru çözülür sabırla bol bol. Sıvı problemlerini çözelim birlikte. Kaşıkla bardakla ölçelim dikkatle. Matematik her yerde, suyun içinde bile. Standart olmayan ölçülerle çözümleriz birlikte. Bir çocuk üç fincan süt içti sabah, kardeşi iki fincan, toplam ne çıkar? Bir kase yoğurt, dört kaşık dolusu, üç kaşık yedim, geriye kaldı bir kaşık kusursuz. Topla kaşıkları, çıkar bardakları, sıvı problemleri çözerken tut akılları, say say ölç, düşün bir yol. Her soru çözülür sabırla bol bol. Sıvı problemlerini çözelim birlikte. Kaşıkla bardakla ölçelim dikkatle. Matematik her yerde, suyun içinde bile. Standart olmayan ölçülerle çözümleriz birlikte. Bir problemi çözmek için önce oku. Verilenleri yaz, sonra düşün sonu. İşlem ne gerek, toplama mı çıkarma mı? Standart değilse bile çözüm senin aklında. Sıvı problemlerini çözelim birlikte. Kaşıkla bardakla ölçelim dikkatle. Matematik her yerde, suyun içinde bile. Standart olmayan ölçülerle çözümleriz birlikte. Kaşıkla ölç, bardakla hesapla. Sorular kolay, çöz yeter ki dikkatle. Sıvı ölçme problemleriyle dostuz artık. İkinci sınıf çocukları çözümde artık açık. Evet.